Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tabii ki de bir tane çocuk adam oyunu oynuyoruz. Eğer daha fazla çocuk adam oyunu istiyorsanız alttan like atın, abone olmayı bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi burada bir tane araba çizmemiz lazım ve ben bayağı bir ilerledim arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şöyle bir kafa yapalım. Bakın şimdi mükemmel arabamızda şu boss'u yeneceğiz. En son boss'a gelmiştik. Çünkü siz de bu boss'un işini bitirmeye karar verdim. Şimdi şu baltam var. Baltamın tadına bak. Uf. Nasıl sen? Dur, şunun kafasına indirmem lazım birazcık. Uf, kafasını ezdim. Uf, ters çarptı. Hop, bum. Lan parçalandım. Mızrağın tersi topuz. XLPN'den bilirsiniz zaten. Ve şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Bu topuzumun tam da baktım mı sen hiç boss? <laughs> Şuna baksana ya. Direkt yok oldu ha. Hiç affetmedim. Olamaz. Kafamı kırdı. Ben de şimdi senin o vücudunu kıracağım. Tavanını kırdı arabamın. Delik deşik ettim onu. Topuzumun tadına baktın mı sen hiç ha? Vay ya. Gördün mü nasıl sapladım be? Şimdi normal askerlere geçiyoruz arkadaşlar. Çok klasik yani. Bunların işini bitireceğim. Pum, pum. Direkt yere çarptı ya. Çok ezikti zaten. O mızrak bir de kalkan tam Ispartalı'ya döndü olay. Bum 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 bum. Aşağı ittirdim direkt bum diye. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 8 abonem var. Bu ne ya? Bir 10 aboneye doldurun. Uf. Hadi hadi hadi, hadi. Allah bu. Oha ters takladı. Bu. <laughs> Direkt çarptı ha. Koruma yapayım şuraya da çocuk adam arkadan mızrak yemesin, önden de yemesin. Mat bir tanklı bir zırh arabası yaptım.
Allah.
Resmen. Yani nasıl yeniliriz? Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Hep bu kardeşim yüzünden ya.
Şimdi nasıl bir balta tutuşu bu ya? Uf! Kafasını kırdım balta. <gasps> Oğlum ben nasıl yendireceğim bunu? Ben bunu nasıl yeneceğim şimdi? Dur ittirebilirim ha, ittirebilirim. <laughs> Kendi baltama saplandı ya. Çok şanssız. Bak şimdi çok minik yapacağım bak. Çok minik bir şekilde yeneceğim ben bunu. Çok minik. Minik ama çok öz. <laughs> Gördün mü nasıl Bence ben minik taktiği yapmam lazım benim. Minik taktik yaptım. Topuzlu vs uzunlu. Puf. Direkt göbeğine vurdum. Bir ucunu kopardım, bir de mızrağı alttan girdirttim. Arkadaşlar. Şöyle, şöyle bir tane topuz yapalım. Daha sonra dalalım. <laughs> Baltamın tadına bak. Arkadan yemesin. Önden yemesin. Ve şimdi gidelim. Pum. Oha bir koydum var. Parçalandı. Hop. Hop. Allah kahretsin. Allah. Ya ne oldu ya? Oha top top top. Bu topla bunların işini bitireceğim. Bak şimdi topumun tadına baktın mı sana? <laughs> Hiç ittirmedim bile. Direkt alttan yapıştırdım ona mızrağı. Tuf! Direkt. Oha boss demek ha. O boss'un da işini bitireceğim. Şöyle bir şey yaptım. Uf. Oha bu boss'u ben nasıl yeneceğim ya? Puf. Ama şöyle şöyle. Bu ne? Yere çarpıldı. Oha! Bak boss'u değiştirdiler. Bu seferki boss ama çok güçlü. Topumla sıkacağım onu. Onların toplarına sıkacağım. Hiç hareket etmeyeceğim. Şöyle vuracağım. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöylemesine. Hareket ede ede. Bunun baba geliyor, baba baba geliyor geliyor bak. Topumu hallediyor ya. Oh, <laughs> mızrağı sapladım direkt. Arkadaşlar birazcık daha oyun. Allah ya diğer şey. Ben hiç harcamadım bile şeylerini. Oha devasa çekeceğim. O yüzden boss gibi olmam lazım. Boss gibi. Ya hiç ben bununla kazanamıyorum arkadaşlar bu arada ya. Sizle oynamarken. Tuf. Alttan direkt şöyle mızrağı verdim kırbaca.
Duf. Of of of, küçük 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 küçük. Bu ne? Of, bir mızrağa sapladım, o ne gördün mü? Uf uf uf. Uf uf uf. Uf uf uf. Bir tane top. <laughs> Yere çakıldı direkt. Oha bak. Bu kılıcı arkadaşlar çok seviyorum. Gurur kaynağı kılıcım benim bu. Dur. Lan gurur kaynağı kılıcım ne yani? Minik bir tane. O topuz bir de top. Tam çok iyi bir tane çiftli. Çok çiftli bir. Aşağı düş. <laughs> Böyle yendim ya, top ata ata yendim. Arkadaşlar. Dur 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 dur. Bir tane top yapalım burada, saçma sapan içimizde dolaşsın ki bizim için bir koruma olsun. Lan lan düşeceğim düşeceğim düşeceğim. Of. <laughs> Yukarıdan bir oha üçlü toplu. Oha ben bunu yenerim. Üçlü toplu bu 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 bu. Ben işini bitirdim. Top bir de top. Top bir de topuz. Çok iyi bir çift. Buf. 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 Lan mızrağı bana geliyor. Yeter. Nereye gittim ya? Bu ne? Ay. Yeter artık. Of. Tamam. O boss'a kadar ulaşmadan bu video bitmez. Bu video bitmez. Top saldırısı. Kılıcım yerde sürünüyordu. Tekerleğine zarar veriyordu. Bir tane daha tekerleğine vurdum mu var ya, üf. Eziyorum, testere gibi eziyorum.
Allah. Hayır be. Oğlum ben onu nasıl öleceğim ya? Ben de aynı taktiği yapacağım. Ama onun hangisi daha uzun? Ama benim de daha fazla yüreğim var. O yüzden seni yeneceğim. Ne oluyor? Bu ne oğlum, bu ne? Lerfo ne yapıyorsun ya? Ne oldu? Ne oldu ya? Boss gibi. Boss gibi verse minik ezik. Ey. Ay, sapladım sonunda ya. Bu boss öldürmeden buralar bitmez. Bu boss öldürmeden ben buralardan gideceğimi zannettiniz. Ok. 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 Bızlık bu sefer. Bu sefer de tüm gücüm. Bu sefer tüm gücüm. Ya kazandım, kazandım. Evet arkadaşlar. Umarım videomu beğendiyseniz alttan like atın, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Öpüyorum ve bay bay.